Henry Murray, Kişilik Testleri ve TAT. Henry Murray, kişilik psikolojisi alanında önemli katkılarda bulunan ve tematik algı testi, Thematic Apperception Test, TAT gibi yenilikçi psikolojik değerlendirme araçlarını geliştiren bir psikologtur. Murray, kişilik teorisi ve psikodinamik yaklaşım konusunda önemli çalışmalar yapmış ve kişiliği anlamak için derinlemesine projektif testler kullanmanın önemini vurgulamıştır. Murray'in çalışmaları kişilik yapılarının ve bireylerin motivasyonlarının derinlemesine anlaşılmasına katkıda bulunmuştur. Murray'in kişilik teorisi ihtiyaçlar ve baskılar kavramlarına dayanır. İhtiyaçlar bireyin içsel durumları ve hedefleri doğrultusunda hareket etmesini sağlayan motivasyonel güçlerdir. Murray, ihtiyaçları iki ana kategoriye ayırmıştır. Birincil, biyolojik ihtiyaçlar ve ikincil, psikolojik ihtiyaçlar. Birincil ihtiyaçlar beslenme, barınma ve güvenlik gibi temel yaşam gereksinimlerini kapsar. İkinci ihtiyaçlar ise başarı, güç, ilişki kurma ve bağımsızlık gibi psikolojik ve sosyal motivasyonları içerir. Baskılar ise bireyin çevresinden gelen ve belirli davranışları tetikleyen dışsal faktörlerdir. Murray, kişiliği anlamak için bireyin ihtiyaçları ve baskıları arasındaki etkileşimi incelemenin önemli olduğunu savunur. Bu bağlamda bireyin ihtiyaçlarının ve baskılarının nasıl bir araya geldiğini ve bu etkileşimlerin bireyin davranışlarını nasıl yönlendirdiğini anlamak kişilik psikolojisinin temellerini oluşturur. Murray'in en bilinen katkılarından biri tematik algı testi, TAT, bireylerin bilinç dışı motivasyonlarını ve duygusal durumlarını ortaya çıkarmak amacıyla kullanılan projektif bir testtir. Bu test bireylere bir dizi belirsiz ve duygusal olarak yüklü resim sunarak bu resimlerle ilgili hikayeleri anlatmalarını istemekten oluşur. Murray, bu hikayelerin bireylerin içsel dünyalarını, ihtiyaçlarını, arzularını ve çatışmalarını yansıttığını savunur. TAT, bireylerin kişilik yapısını ve motivasyonlarını anlamak için geniş bir uygulama alanı bulmuştur. Terapistler ve psikologlar TAT'ı kullanarak bireylerin bilinç dışı süreçlerini ve duygusal durumlarını daha iyi anlamaya çalışırlar. Bu test bireylerin kendileri hakkında farkında olmadıkları bilgileri ortaya çıkarmalarına ve bu bilgilerin terapötik sürece ele alınmasına yardımcı olur. TAT, bireylerin içsel dünyaları ve duygusal durumlarını anlamak için önemli bir araçtır. Murray'in kişilik teorisi ve TAT eğitim ve öğretim süreçlerinde geniş bir uygulama alanı bulmuştur. Eğitimciler ve öğretmenler Murray'in teorilerini kullanarak öğrencilerin motivasyonlarını ve ihtiyaçlarını anlamalarına yardımcı olurlar. Bu bağlamda öğretim stratejilerinin öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılayacak ve motivasyonlarını artıracak şekilde tasarlanması gerektiği savunulur. Murray'in teorisi, öğrencilerin motivasyonlarını ve öğrenme süreçlerini optimize eden öğretim yöntemlerinin geliştirilmesine katkıda bulunur. Murray'in çalışmaları iş dünyasında ve profesyonel gelişim süreçlerinde geniş bir uygulama alanı bulmuştur. İşverenler ve yöneticiler Murray'in teorilerini kullanarak çalışanlarının motivasyonlarını ve ihtiyaçlarını anlamalarına yardımcı olurlar. Bu bağlamda iş dünyasında kullanılan stratejilerin ve uygulamaların çalışanların ihtiyaçlarını karşılayacak ve